Hepinize merhaba tekrardan dostlar. Ee, bu kısacık videomuzda da sizlere basit akort ayarı hakkında bilgiler vereceğim. Akort ayarımızı yapacağız jantımıza. Vuruk e, akort ayarı değil arkadaşlar. Yani şimdiden söyleyeyim. Sadece basit sağa sola çektirme ile akort ayarını yapmış olacağız videoda. Görmüş olduğunuz gibi jantımızda hafiften sürtme var. Sesi duyuyorsunuzdur. Evet, başlayalım. İlk önce dostlar, akort ayarından önce şöyle elimizle bir tellerin sıkılığını bir kontrol edelim. Sallanan tel var mı? Fazla boşlukta olan tel var mı? Bu jantta tellerin hepsi hemen hemen eşit şekilde sıkılı. Akort ayarı sadece e, artık kullanımdan dolayı bozulmuş biraz. Şöyle jantımızı çevirelim biraz. Bakalım nerede akort ayarımız yapılacak. Görüyorsunuz. Burada sürtme yapıyor. Eğer tellerimiz çok sıkıysa dostlar, sürten tarafı hafiften gevşetiyoruz. Diğer tarafı hafiften çektiriyoruz. Yani sıkıyoruz. Ne oluyor? Jant kasnağımızı sola doğru çekiyoruz. Yani sürten tarafın tersine çekiyoruz. Ne oluyor? Burada sürtüyor mesela. Sürten yeri hafiften gevşetiyorum. Diğer tarafı hafiften sıkıyorum. Evet, diğer tarafta da var akort ayarı. Eğer ee, nasıl diyeyim, sürten taraf sıkılığı normalse, yani e, şey değilse, aşırı sıkı değilse, gereği kadar sıkıysa, hani gevşetmenize gerek yok bu tarafı. Diğer tarafı hafiften sıkabilirsiniz. Bu tarz küçük akortlarda hatta hiç gevşetmeye bile gerek yok. Mesela şöyle yapalım. Burası sürtüyor. Hafiften sıkıyorum diğer tarafı. Jant zaten buradan görünüyor. Otomatikman diğer tarafa çekildi. Evet, burada da sürtme var. Sürtüyor. Sağ tarafa sürtüyor. Yani bu tarafa doğru sürtüyor. Benim benim sağıma doğru, yani öyle diyeyim. Sürten taraf buradan buraya kadar sürtüyor. Ne yapacağım? Şu bir, iki, üç, dört teli hafiften sıkacağım. Bunları gevşetmeyeceğim. Büyük akort olursa, yani akort bozukluğu olursa o zaman gevşetmenizde fayda var hafiften. Ama küçük akorda, yani bir milimetrelik akort ayarlarında gevşetmenize gerek yok. Hafiften sıkıyorum bakın. Anahtarı ne kadar çeviriyorum. Bu kadar yeterli. Görüyorsunuz. Bu kadar yeterli. Sonra kontrolümüzü yapalım. Birazcık aradaki mesafeyi kapadım bir.
Şimdi ilk çift yönünü ben kontrol ediyorum. Sağlı sollu dostlar. Ona göre. Videoda maalesef diğer taraf görünmüyor. Evet. Bu tarafa sürtüyor tekrar. Diğer taraf, yani karşı tarafı, sürten tarafı hafiften sıkıyorum. Gördüm, jant çekildi zaten o tarafa. Şu an ince ayar yapıyoruz yani dostlar, öyle diyeyim. Burada sürtüyor. Diğer taraf hafiften sıktım, jant çekildi. Burada sürtüyor. Diğer taraf hafiften sıktım, jant çekildi o tarafa. Ha, fazla da jantı çektirmeyin dostlar. Yani jantın kadroya düzgün oturduğuna emin olmalısınız. Jantı ne tarafa çektireceğinizi bilmelisiniz. Onun için hani elinizde alet edevat yoksa sadece jantı takın kadroya, bir bakın ne tarafa çektirme yapılacak. Anladınız değil mi? Hani bu tarafa sürtüyor ama jantı taktığınız zaman jant mesela sola yatık duruyor. Ne yapılacak? Bu sefer e, mecburen jantı sağa doğru çektireceksiniz. Yani o yüzden sürten doğru do- tarafa doğru çektireceksiniz. Burada ben jantı taktım bisiklete mesela. Diyor ki hafiften sola çektir diyor mesela bana. Ben de sola çektiriyorum. Yani sağa çektirmiyorum. Evet, şu an yani bir milimetreden az boşluk var burada. Bakalım sürtüyor mu? Sürtmüyor ama şurada birazcık hafiften sağa yatıyor jant. Diğer tarafı hafiften sıkıyorum. Aynı şekilde. Yani zor bir şey yok arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Ee, akort ayarı çok basittir. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Ha, akort ayarı fazla büyük değil, bozuk değilse e, lastiği sökmenize gerek yok. Ha, lastiği sökerseniz daha güzel olur. Daha sağlam akort ayarı yapmış olursunuz. Çünkü nedir? Lastiğin içinde hava olduğu için e, ister istemez jantın e, yani deform ediyor. Hani hava olduğu için ister istemez jant kasnağı deform oluyor. O yüzden havasız, boş bir şekilde akort ayarı yaparsanız daha sağlıklı olur. Ve daha sonra lastiği takıp şişirdiğiniz zaman zaten tekrar küçük bir akort ayarı yapmanız gerekebilecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi hiç sürtme yok. Gerçekten milimetrenin altında artık mikron diyeyim, yani boşluk var ve sürtmüyor. Diğer tarafta aynı şekilde. Umarım e, beğenirsiniz dostlar. Umarım işinize yarar bu video. E, sorularınız olursa yanıtlarım mutlaka. E, bu görmüş olduğunuz en basit akort ayarı. Herkes yapabilir. Herkes evinde yapabilir. İlla ki e, sehpa olacak diye bir şey yok. Bisikletin üzerinde yapabilirsiniz. Yeter ki istek olsun yani. Hepinize teşekkür ediyorum.